YouTube animasyonları sadece çocuklar için mi? Peki ya YouTube'da yeni bir Pixar ortaya çıktıysa? Glitch Productions bu sorunun cevabı olabilir. Bugün sizlere altı bölümden oluşan bir Glitch Productions videosu hazırladım. Bölüm bir Glitch Productions nedir? Bölüm iki Pixar ve Glitch oyunu değiştiren stüdyolar. Bölüm üç Animasyon İhtilali. Bölüm dört Bağımsız Animasyon. Bölüm beş The Amazing Digital Circus. Bölüm altı Notlar. Glitch Productions, Avustralya merkezli bağımsız bir animasyon stüdyosudur. Kurucuları Luke ve Kevin Lertvichakul kardeşlerdir. İlk çıkışları S M G dört, Super Meme Guardian ya da iki bin yirmi bir yılına kadar Super Mario Glitchy Bird adlı Mario parodileriyle olmuştur. S M G dört ile başlayan kaotik parodi içeriklerden senaryo odaklı dizilere evrildiler. Şu anda YouTube'un en yaratıcı bağımsız animasyon şirketlerinden biriler. En bilinen yapımları arasında bizim de çok sevdiğimiz Murder Drones, The Amazing Digital Circus ve The Gaslight District projeleri vardır. Bölüm iki Pixar ve Glitch, oyunu değiştiren stüdyolar. Pixar, Toy Story ile sinemada tamamen C G I tabanlı ilk uzun metraj filmi yaparak animasyonun kurallarını değiştirdi. Çocuklar için değil, insanlar için hikayeler anlatmaya başladı. O zamana kadar iki boyutlu el çizimi filmler hakimdi. Film sektörü Pixar ile ilk kez C G I kullanımını hikaye merkezli ve duygusal kullandı. Glitch Productions da YouTube'da aynı devrimi gerçekleştiriyor. Parodiden psikolojik anlatılara, absürt evrenlerden duygusal karakterlere. Bölüm üç Animasyon İhtilali. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Spider-Man bölüm yüz yirmi birde Gwen Stacy'nin ölümü çizgi roman dünyasında ezberi bozdu. Peter Gwen'i kurtarmaya çalışırken, ki bu sahneyi filmde çok güzel canlandırmışlardır. Pardon, ne diyorduk? Kurtarmaya çalışırken boynunun kırılmasına sebep olur. Not, hikayeyi bilmiyorsanız belirtin. Bu çizgi roman dünyası için o zamana kadar görülmemiş bir olaydır. Artık hiçbir kahraman, hiçbir karakter güvende değildir. Alacağın olsun George Martin, alacağın olsun Oda Sensei. Glitch de YouTube'da bir çağ başlattı diyebiliriz. Sizce bu çağın adı ne olmalı? Yorumlarda belirtin. Bölüm dört Bağımsız Animasyon. Glitch projelerinden Murder Drones Unreal Engine ile yapılıyor. Bu da render sürecini uzatıyor ama kaliteden ödün verilmiyor. Ekip küçük ama etkili, her yeni bölüm geri bildirimlerle geliştiriliyor. Bu da yine kaliteyi yükselttiği gibi ne yazık ki yayınlanma sürecini uzatıyor. Takvimli değil, Netflix gibi değil. Sadece bittiğinde yayınlanıyor. Bölüm beş The Amazing Digital Circus. Murder Drones, yaratıcısı LiamVickers tarafından karanlık, dramatik, sinematik bir anlatıma sahiptir. The Amazing Digital Circus, Gooseworx'ün projesi ise daha absürt, renkli ve psikolojik gerilimle doludur. İki yapımı birbirinden ayıran en büyük özellik, Gooseworx hali hazırda sponsorları bulunduğu ve daha basit işleme süreci olmasından dolayı görece olarak daha sık bölüm çıkarabilmektedir. Fakat Gooseworx fanların sabırsızlığından bayağı şikayetçi. Bölüm altı Notlar.
The Amazing Digital Circus beşinci bölümde Avustralya ile Yeni Zelanda arasındaki savaşı hatırlar mısınız? Avustralya yani Jax, Glitch Productions ile hemşeri, Yeni Zelanda yani Gangle, Rokun yani sponsorlardan biri ile hemşeri. Gooseworx de mültecileri kabul etmesi gereken Amerika ile hemşeri. Burada uzaktan da olsa Glitch ben kralım diyor. Son olarak GlitchX etkinliğinden bahsetmek istiyorum. Her yıl yapılan mini Comic Con havasında bir tanıtım ve fandom etkinliğidir. Yeni diziler, teaserlar burada duyuruluyor. Glitch'in gelecek projeleri de burada ilk kez paylaşılıyor. Kısaca Glitch Productions sadece animasyon yapmıyor. YouTube'un anlatı evrenini yeniden yazıyor. İçeriği beğendiyseniz beğenmeyi, fikirlerinizi yorum yapmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.